Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hafta içi her gün saat on otuzda inşallah canlı yayın yapıyoruz. YouTube kanalımızdan, Ali Yazıcı Huzur YouTube kanalı, Ali Yazıcı Hoca Instagram kanalından canlı yayın yapıyoruz. İnşallah sizler de e, Ramazan ayına kadar, şu anda Recep ayındayız ve Ramazan ayına bir buçuk ay var. Bir buçuk ay inşallah, bir buçuk ayda kala Kur'an-ı Kerim'e geçeceğiz inşallah tecvidli bir şekilde. Siz sadece sabah ve akşam mutlaka kesinlikle tekrar etmeniz lazım. Kur'an-ı Kerim öğrenmek istiyorsanız. Şimdi bazılarınız Elif Ba'yı bırakmış. Evet, Elif Ba'yı bırakmış. Okuyor olabilir. Bazıları bırakmış ama sanki ilk defa okuyormuş gibi Elif Ba'dan başlıyoruz. Tamam mı? Üstünlerden. Bu şekilde Allah'ın izniyle Ramazan'dan önce Kur'an-ı Kerim'e geçip aynı zamanda tecvid dersi de yapacağız. Mutlaka bizi takip edin. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Hatta Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyen arkadaşlarınızı da gönderin. Onlar da öğrenirse düşünün, senin sayende o Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş, okumuş, hafız olmuş. Ne güzel bir şey. Çünkü daha önce biz bu dersi yaptık. Birçok kişi Kur'an-ı Kerim okudu ve bize video gönderdiler. Videoları izledim, takip ettim. İlk defa öğrendiği halde çok güzel okumuş. Evet, Bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Mutlaka dua edin. Rabbim bana kolaylaştır, zorlaştırma diye. Bismillah. Evet, ne diyoruz burada? Direkt elif demiyoruz da. Evet. Bakın burada ne yazdık? Üstün. Bunlar hep üstün. Üstteki çizgiler üstün. Elif demiyoruz. E diyoruz. Çünkü üstüne ne koyduk? Bir çizgi çektik. Bunlar es, üstün harfleridir. Tamam. Üstün. Daha sonra esre gelecek, ötüre gelecek. Ne olarak başlıyor burada? Elif değil de E diye başlıyoruz. Ben telefon buradan da göstereceğim size. E, B, T, F, peltek. Dilini ön dışarı basıyor. F, C, C, H, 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 H. Boğazını bastırıyorsunuz. Bakın boğazdan sert A harfi çıkıyor. H, H, D, Z, D, Z. Bu Z de dilini ön dışarı Z, ön dışarı bastırıyorsun. Dilin ucunu ısırıyor gibisin. D, Z, R, Z. Her zaman Ra diye okunur. R okunmaz. Ra, Z. Kur'an-ı Kerim'de tek bir yerde R deniyor. Oraya gelince söylersiniz. Ra, Z, S, Ş, S, Ş. Evet, iki kalın harf daha geldi. Sa, Da. Yani nereden bilirsin? Salata diyorsunuz ya. Sa kalın. Sa, da. Sa, da. Ta, za. Ta, tabanca mesela. Tahta, tabanca. O şekilde. T olmaz. T, Z değil. Ta, za. A, ga. A, ga. Bu ikisi en zor harf ama bunları on defa okuyorsan bunu elli defa söylemen lazım. Tekrar tekrar çıkarman lazım. Mesela boğazını biri sıkıyormuş gibi. A, ga. A, ga. F, K. F, K. K, K, L, M, N, V, H, H, L, E, Y. Lam elif demiyoruz. Üstün geldi. Bakın lam, elif, üstü koyduk. L, L, E, Y diye okuyoruz inşallah. Evet. Siz mutlaka şu Elif Ba cüzünden almanızı istiyorum ben sizin. Şu Elif Ba cüzünden mutlaka alın. Sipariş edin. Artık sipariş çok kolay. Herkes ediyor. Bulunduğunuz yerde alın ama kesinlikle altında Türkçe yazı yazmayacak. Tamam mı? Elif Ba alırsanız Türkçe yazı olmasın. O zaman Kur'an-ı Kerim okumanın bir manası kalmaz. Ne diyoruz son tekrar evet. E, B, T, F, C, H, H boğazdan çıkıyor sert. H, D, Z peltek. Dilini ucunu dişine bastırıyorsun. R, Z, S, Ş, Sa, Da. Sa, Da. Kalın. Ta, Z, Ta, Z dilini üst dişlere bastırıyorsun. Z. Bu da A, A, G, A, G, F, K. Kalın harf. Kalemin K'sı. K, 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 L, M, N, V, H, H. İkisi de H. Ama içinden gelecek. H yapma. Boğazdan değil. Evet. H, L, E, Y. Evet. Lam elif değil. Tamam mı? Üstün geldi artık. L, E, Y. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bunu her gün okuyarak inşallah ondan sonra üstün karışıklara, üstün alıştırmalara böyle devam edeceğiz. Evet. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbim bizlere okuma kolaylığı versin inşallah. Yorumlarda mutlaka bekliyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.